Cem, yoğun olarak gelen sorulardan birisi 2 milyon bandına BMW'de hangi aracı alırsınız? Ne alırsın?
Vallahi bugün gerçekten iki kişi bana bunu sordu. Önceliğim E70 olur herhalde. X5 olur.
X5.
F-15'ler herhalde 2 milyonun üstüne çıktı biraz. Güzel bir F-15 denk gelirse F-15'te tercih ederdim Jeep klasmanında.
Hı hı. 2,5 dizel olanı diyorsun değil mi?
2.5'lar, 25 T'ler var ya, onlar güzeldir.
Hı hı. Evet.
Onun dışında binek tercih edersem de herhalde G30 tercih ederim.
Mantıklı. Yani benim de bu soruya verecek cevabım 5.30 G30 bakardım muhtemelen.
5.30 olmayabilir ama 5.20'ler denk gelir.
5'im rahat alırsın zaten. Biraz yüksek kilometreli. Onun dışında gene ben de X6 40 dizele bakardım.
40 dizeller biraz pahalandı herhalde. Tam bilmiyorum fiyatlarını ama.
Onlar da mı pahalandı? Tabii şimdi servis olduğumuz için fiyatlara çok hakim değiliz.
Aynen. Ben müşteri yorumlarına göre söylüyorum sadece ama F-15 herhalde tercihim olurdu.
Ee, Aynı yerdeyiz.
Aynı yerdeyiz genelde, evet.
Aynen öyle. Evet.